Türk kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Size Arap Kur'an selamince selam vereyim. Esselamu Aleyküm belə söylenir kardeşim. Madem biz yani Arapça öğrenmek, Kur'an'ın dilini öğrenmek istiyorsanız belə söylenir. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Selamun Aleyküm olmaz. Esselamu Aleyküm kardeşim. Arapça öğrenmek isterseniz, Kur'an'ı da isterseniz Esselamu Aleyküm. Selamun Aleyküm, bu selam bilinmedi ne selamı kardeşim. Arapça el dersen el yani anlattı. Şimdi biz dersek ki ne? Araba geldi. Araba geldi. Bilmezdik kimin arabası. Dersek ki Arapçada farklı yani Türkçeden farklı. Bizim bir istediğimiz bir arabayı ısmarladık gelsin bize diyerek araba geldi yani bizim istediğimiz araba. Bu da Esselamu Aleyküm derken bizim yani İslam selamını veriyoruz. Ama selamun aleyküm acaba ha selamı Hristiyan selamı mı, Çin selamı mı bilinmedi. Selamun aleyküm bilinmedi. Esselamu aleyküm bizim istediğimiz Allah'ın selamı. Hı, bu böyle bir şey. Ana bir öğretme istedik. Ama biz dönelim dersimize. Biz dönelim dersimize. O zaman ben size 14 harf vermiştim. Şimdi kalan harfleri vereyim. Kalan harfler, Arapçanın kalan harflerini. Biri H. Bakın kardeşim, H harfi böyle yazılır. Yukarıda da zaten aç yazdım. Türkçe, Latince aç harfi. Biri va. Va. Siz Ü okuyorsunuz, I, O okuyorsunuz, huve diyorsunuz, hüve diyorsunuz, hüve, kul huve, huvallahu, huve, huve olmaz kardeşim. Huve olacak. Bak ilk harfte yanlış okursunuz, ikinci harfte yanlış okursunuz. Huve, kul huve, kul huvallahu ehed. Ehed diyorsunuz, ehed, ehed yok kardeşim. Ehed olacak. Yani bak şimdi siz bu harfi, bu H harfinden, sizde zaten bir H harfi var, bir H harfi, bu harfi var. İki harfi bir harf, bir şey okursunuz. Ehad derseniz yani bir, Allah birdir. Bu H harfinden okunur. Bunun lafzı H harfinin lafzını ehad diyerek okursunuz. Ama H harfinin harfi lafzından okursanız ehad bilinmedi. Görün manası değişildi. Tamlığına tersine oldu. Kul, kul, huve, huve olmaz, huve, huve olmaz. Yani Latince olanlar, dilleri Arap olmayanlar huve diyecekler. Yani bu harfi bununla bunun arasına katacaklar. Olmaz. Ya bu olacak ya bu olacak.
Ama burada şimdi huve bu harfle okunacak. H harfin bu aç harfinden bundan okunmayacak. Kul huve Allahu ahad. Bak kardeşim, bu H harfi, bu vav harfi. Siz böyle Ü de okuyorsunuz, O da okuyorsunuz, olmaz da diyorsunuz, önemli de diyorsunuz, bu harfle geliyor. Olmaz da bu O harfinden geliyor, olmaz. Bu O harfinden okunacak. O harfinden. Bu harf, Ü harfinden okunmayacak. Bu lafza gelirse yanlış olacak. Hı. Bunlar böyle ederiz şimdi. Hı hı. Hı hı. Mesela geri dersiniz la havle, la havle yani umut yok. Hiç çalışmayın, imkansız. La havle, he bu heyle gelecek. Bu heyle okunacak, bu heyle. Bak la havle, la, biz dik mesela Türkmenler olsun, ev yani Arap dilini tamam bilmeyenler, Kur'an dilini la havle ve la kuvvete. La havle ve la kuvvete olmadı kardeşim. Hiç bu yanlış bir diyor. Diyeceksin la havle, havle. Ama diyeceksin şimdi hocam ya sen beni böyle zorluyorsun. Ya zorlama değil. Öğrenmek istiyorsan böyle. Öğrenmek istemiyorsan zaten haydi eylirsen öyle söyle. <coughs> Affedersiniz. Öğrenmek istiyorsan böyle söyle. Öğrenmek istemiyorsan haydi istersen öyle söyle. Ama Allah her dile de anlıyor. Allah niyetlerce de hesap ediyor yani. Tamam sen devre söylüyorsun ama Allah doğru anlıyor. Ben bunu biliyorum yani. Ama doğru söyleyeceksen de havle söyleyeceksin. Ama siz işte bundan okursunuz. La havle ve la kuvvete ve la ve la la havle ve la kuvvete hiç olmadı. Bu da yanlış gitti, bu da yanlış gitti. Siftahı da yanlış, son bu da yanlış. La havle, la havle ve la ve la la havle ve la kuvvete ve bu V harfinden okunmaz. Ebeden olmaz. V harfi yoktur. Arap'ta V harfi yoktur. Ya vav harfi var ya da F harfi var. F, F. Ya vav harfi var ya da F harfi var. Mesela böyle. Şimdi yavaş tamamlayayım, tamamlayayım. Bunları tamamlayayım, bir daha dönerim. Bu H harfi, bu vav harfi, bu zeyn harfi. Yukarıda Z yazmışım. Bu H harfi gene H başkadır ama başka harfi yoktur sizin yok olarak ben bu harfle yazıyorum. Bu da tah, tah, tah. Sesimi dinleyin. Sözün çıkışını, harfin sesin çıkışını tah. Siz T diyorsunuz. Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan, Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan, Tayyip, Tayyip yani güzel, tamam, tatlı, böyle. <coughs> Y, bu Y harfi. Y. Yardım. Y. Bu kardeşim, bak sizde yardım İ harfinden geliyor, Y harfinden geliyor, bayram, bayram gibi Y harfi başka çeşitli geliyor. Bu harf kardeşim Zad harfi. Zad dersen köme dünyada Zad harfi yok. Bu harf Arap'ın adı, Arap dilinin adı Zad dili derler. Zad dili dersen yani Arap dili. Zad harfi yoktur bes bu Arap'ta. Bunu iyi bilin. Zad, zad, zabab dersin. Debab demezsin, zabab dersin yani duman. Yani boğ var, zabab, zabab. Bu za harfi. Bu harflerin üçü, bunun ikisi takriben geliyordur. Siz Z deyirsiniz. Z, zehara, zehara. Bundan da zeyn oluyor. Bu da zeyn harf, Arapça. Bu da zeyn. Ama bu zeyn başkadır. Bu zad başkadır. Siz de bunların ikisini bir harfle seviyorsunuz. Zeyn harfi Z. A, Z harfi yazmışım zaten ben. Bu da G harfi, G harfi var sana. <coughs> Falan falan oğlu, oğlu, o. O, G. A, bu G harfi, C harfi, C harfi ne dersin Türkçe de yani böyle. O, gül. C harfi, C. Oğlu. Bakın kardeşim. Arap dili dikkatli bir dil. Tabi öğrenebilen şimdi kimse bak kızmasın ya böyle biz istemik böyle. Ya ister iste, ister isteme, bu dil böyle bir dil. Öğrenme istiyorsan böyle ben seni öğreteyim. Öğrenme istemiyorsan kimse seni zorlamamış. Hiç kızma yani. Bak kardeşim. Arap dili bu harf H harfi. Huva, huva. Huve olmaz, huve olmaz. Kul huvallahu ehad olmaz. Huva, huva. Ayrı ayrı. Harfler ayrı ayrı anlana anlana okunurlar. Huva. Huve olmaz. Kul huvallahu ehad, ehad olmaz. Böyle okunur. La havle ve la kuvvete, la havle olmaz. La havle böyle okunacak. Ondan sonra kardeşim Arap dilinin dikkatine iyi de düşün. Bak bu. H, H harfi, A bu H harfi. H. Görün ilkin siftahında yazılırsa H böyle yazılır. Ondan sonra del, ondan sonra F. Hadefe. Hadefe kardeşim yani attı. Bir şeyi attı gitti. Attı. Attı. Beri olursa kardeşim gene H, bes burada zel harfi olursa hadefe, hadefe sildi, sildi. Adını sildim. Delete. İngilizce. Yani sildim, sildim.
Bak kardeşim, burada derse ki la havle, la havle, la havle, la havle, la havle dersek yani imkansız olmaz. La havle ve la kuvvete illa billah. Hiçbir şey olmaz illa Allah'ın emriyle. Olmaz. La havle. Ama siz derseniz la havle, havle dediği nedir bildin mi? La havle, la havle dehşet. Ehvali yevmel kıyame. H harfinden okursanız, bunu H harfinden okursanız, siz H harfinden okuyorsunuz, böyle diyorsunuz yani. La havle. La havle. Sizin lafzınız buna gelir. Buna gelirse dehşet, kıyamet gününün dehşeti. Ya sen diyorsun ki la havle, yani imdat yoktur illa Allah'ta. Sen diyorsun ki la havle, abo Allah'ın dehşeti. Yani depremler kalktı, suylar azdı, deniz köptü. La havle başka, la havle başka. İyi anladınız mı kardeşim? Dersek ki hedefe zaten sildi. Attı, attı. Hedefe üstünde nokta burada olursa, zel harfinde nokta olursa zel harfi yani hedefe sildi. Bu yazıyı sildi. Hedefe yani attı. Ama dersek siz H'yi iyi diyemiyorsunuz, hedefe diyorsunuz. Hedefe. Hedefe olursa, hedef neydi? Abi H harfinden olursa, hedef kardeşim şu insanlar yamacına bir şey işaret koyarlar da kurşun sıkarlar da değdi mi değmedi mi? O işaretin adı hedefe. Hedef. Baklar, bak sözler hara gittiler. Mana, kelimenin manası nereye çıktı? Hedefe başka. Hedef, yani hedef yere işaret bir şey koyduk. Buradan da nişan vurduk. Bu hedef. Bunun ismi hedef. Yani söyleyeyim ki H harfinden, H harfine dikkatli olacaksınız. Ya hedefe diyeceksiniz ya hedefe diyeceksiniz. Ama V harfinden hiç olmaz. Yani vav başka, F başka. Ama siz vav'la F'nin arasında bir, siz dediğim yani Arap dili olmayanlar, ister İngiliz, ister Fransız, ister Rus olsun, ne olursa, siz dediğim yani ben illa Türk kısmına kardeşlerime demeyeyim yani köm insanlara. Vav var, F var, V yoktur. Siz ikisinin arasına bunun ikisini birbirine katıyorsunuz, bir V çıkarıyorsunuz. Ne buna tamamdır, ne de buna tamamdır. Bu V harfi Kur'an'da yoktur. Vav var, F var. F. Faruk, Faruk.
Fevka cebel. Fevk. Zevk yok. Fevk olmadı. Ya vav, vav olacak ya fi olacak. Bu harflerler Kur'an'da yanlış yanlış gidiyor. İsterim ki bile çok çetin söyledim bugün. Çok ziyade da video uzun değil ama yani anlamı çetin oldu. Bak kardeşim, bunları unutmayın. Arap harflerini hep almış oldunuz. H, vav, Z, biz vav, fethaları okumayayım size. H, V, Z, H, T, İ, V, Z, G. Bu T, bu H, bu Z. Tabi bunları da fethi, kesriye, şu işaretleri size okuttum ya. Şu işaretler böyle olursa, yukarıdan olursa, böyle yukarıdan olursa, aşağıdan olursa ya üstünde damma olursa bunları zaten okuttum size. Bunlar zaten bunları okursa tabii Kur'an'ı okuyacak, bunları okuyacaksınız. Bu Y harfini, Ta harfini, Ta'nın üstünde olursa Ta olur, altında cızık olursa Ti olur, üstünde olursa Ta olur, yoksa da damma olursa kardeşim Tu olur. Bunları dikkatli bu harfleri bilin kardeşim. H, bir daha yazayım burada. H, Vav, Z, H, T, Y, H, V, Z, H, T, Y. Bunları zaten önce almıştım. K, Li, burası açık olacak. Kelimen, evvel kelimen. Bu sin harfi, S, bu ayn S, bu F, S, Fa, S, iki noktalı, K, Ri, Ş, T, P, üç harfli. H, H harfi de sizde yoktur kardeşim. Halid, siz Halid dersiniz. Halid. Halid Araboğlu. Halid denecek. Halid. Hum fiha halidun. Cennete diyor ya Sübhanehu Azze ve Celle Kur'an'da hum fiha halidun. Halidun olmaz. Halid yoktur. Arapça bir manası da yoktur. Halidun, Halid. H. Bu zel, bu va, bu za, bu zaten gayn harfi. Harflerinizi dikkatli okuyun. Okuma isteyen insanlara söylüyorum ben. Bir daha burada yazayım. E, B, C, D, H, T, Y, K, L, M, N. Kelime. Ebced, Ebced, hevvez, hattike, ebced, hevvez. Burada bir iki harf unuttum. Bunu nasıl unuttum kardeşim? Bunu da size söyleyeyim, bir ilmi ziyade olsun. Ama şimdi lazım değildi ama benim burada yanlışlığımı size söyleyeyim. Bunun iki düzemi var. Arapça, Arap harflerinin iki düzmesi var. İki çeşit düzülür. Ama bu düzme, bunu bir şey, bu kalemi burada koysam böyle de edersem olur. Birini birine, ama bunu böyle de dersem olur yani, bir farklı değil de. Ama yani benim yanılmam için söyleyeyim. Hı. Bu da ondan şeydi. Bu ondan da tamamdı.
Burada da iki harf eksilttik. E, B, C, D. Burada üç harf eksilttik. Zaten o harfler de burada. Önce size vermiştim yani. Geçen videoda vermiştim. E, B, böyleliğine, aynen böyleliğine gelir. Hı hı. Tamam, böyle tamam oldu. Tamam. Ha bunu daim gözünüzün önünde tergersiniz. Arap harfleri bunlar. Ne ziyade ne eksik. Tamam kardeşim. E, B, C, E, B, C, D, H, V, Z, H, T, Y, H, T, Y, K, L, M. E, B, C, D, H, V, Z, H. E, B, C, D. Burada bir del harfi eksik. Gene eksik etmiş kardeşim ya. E, B, C, D, H, V, Z, H, T, Y, K, L, M. Burada N, S, E, F, S, K, R, Ş, T, F, H, Z, Z, G, Z, G. T. F. Bu T. Bu T. Bu aynen sizin T harfi kimi okunur. Tamamlığına bu. Bu gene ebeden ecnebide yoktur. Ecnebi harflerinde yok. Bes bu Arap'ta var. S. H, D, Z, Ba, za, ga. Ba, ba, ba. Bunu duymanan başka sizin dilden yazılamaz ki. Yani anlamını va, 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 va. Zabıt. Zabıt. Mesela siz dersiniz zabıta ya. Öyle bir şey gelir. Arapça zabıt, zabıta. Böyle bu harfle yazılır. Zabıt. Bu Z. Z. Zah değil, Z. Zahara. Zahara. Zahara Kur'an'da tabii çok, yani kuma bu harfler geçiyor. Bu gayn. Gayril mağdubi aleyhim. Bu zalim. Zalim. Bu gayril mağdubi, gayn, gayn harfi. Bu Arap harfler kardeşim. İsterim ki inşallah bunları hafız edersiniz. Başka bundan sonra bunları harfleri bildikten sonra kelimelere geçeriz. Kelimelerden sonra da anlamlarına geçeriz, okumalarına geçeriz. Farklı farklarına geçeriz yani. İlim bitmez bir şey. Hoşça kalın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.